Arkadaşlar, bugün sizce tabii fakir hesap oynuyoruz. Tabii benim hesabım değil. Ama benim hesabımda yarısı var. Tam karakter yok. Hadi. Ücretsiz ne var? Yaşasın güç puanı. Ve maça başlıyoruz. Galatasaray. En sevdiğim takımı öldürdüm. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse. Hoş. Benim bunlar lan. Sesini duydum. Ama nereden geldi onu bilmiyorum. Bekleyeyim ne arasam ben canım. İyi ki aramayı severim. Allah'tan aramışım da onu. Hoş. Öleceğim, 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 öleceğim.
Let's go.
Yaşasın. Fakirim ama kazanıyorum. Yaşasın star hediyeleri.
Bu sefer de Nita ve X'le oynuyor. Tabii ki Nita ile oynuyoruz. Nita, Nita. Evet, Nita'nın parası olmadığı için onu dövdüler. Belki panda olsaydı dövmezdi. Ha, ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın? Mal mal yanıma ışınlandı. Hadi bakalım. Buralara yağ dök. Şaka şaka. Coca-Cola dök. Bulun onu. Nita az önce mı dedi? Süper Ender çıktı. Süper Ender çıkması bile iyi. Bu kadar fakirlik de ya. Başka oyun modu yok. Ne yapacağım ben? Nita'yı maxlamak istiyorum ben. Artık hepsi değil. Haberlerde mi? E bana hiçbirini vermediniz. Yalancı. Nerede öbür ölü kutum? Nerede ölü kutum? Nerede? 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 Ha, nerede ölü kutu? Oynamıyorum bir daha bu oyunu. Dur. <laughs> Tamam, ben hiçbir karakteri maxlamayacağım. Acaba nerede? Çut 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 çut.
Ali Surma. Nerede o? Ha, şurada gör. O benden güçlü biraz ama ben onu öldürmek istiyorum. Tam onun mezarı olsun da. Yok mezarın. E, mezarın e. Neyse. Hayırdır sana bocuk. Kim olan onlar benim yüklerim. El Primo, benim bak hiç kasım yok. Hadi yiyorsa gel buraya. Ama pompalı tüfeğim var. Ezik midir nedir? Altın ala ala altıncı olduk be. Yaşasın, bir tane sadece saçabileceğim. Ender. Ben nasıl bu açıyorum? Oyun mu bozuldu lan? Nasıl be? Ben daha El Primal'ı açmadım ki. Burada niye El Primal ve yok? Ne? Peki. El Primal. El Primal. El Primal. El Primal elendi. Sadece destansı, gizemli, ultra efsanevi ve efsanevi yaşıyor. Şimdi şöyle yor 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 yor. Bugün de olsaydı yanmıştın sen. Hatta şimdi kaçma gel lan.
M sekiz. Şurada da iki yük var. Nit olsaydım şimdi hemen neyse. Pardon. Son yedi maçta kazanırsam çok iyi olur. iki bin altınım var ama bu. Ben hiç altın harcamayacağım. Şaka şaka. Bin altını altın ve gümüş kostüm harcayacağım çünkü. Yok, altın gerek yok. Altın biriktireceğim. Şöyle üç hesaplaşma ama bileyim. Bu bir istikamet. Alın şu yükleri. Çat çat çat. Pro Max mı? iPhone on beş Pro Max. Lan bir fa... Hayırdır? Niye? El Primo çok güçlü. Gel hadi. Formayak. Ana. Al lan şunu. Bedirhan. Bedirhan sıkarım şaka şaka sana. Niye sıkayım oğlum? Benim eski malda team yapıyor herhalde. Yeah.
Nine, four, six, seven, eight. Çatır çutur da mallar kazanıyoruz. Sonraki ödülü neymiş? iki yüz on. Bir ender taşı. Ay pardon, en Ender. O red red git yapalım. O red red git red git silahını çek. Çek. Hayır, çek git. Neyse, Dynamike kaldı. Bugün o gizemli kutuyu almak istiyorum. Çünkü bunun adı, buranın adı Fakir Soş. Evet, Fakir Soş. Yanlış duymadınız. Edgar, Edgar dünyası çat. Sen bana emir mi verdin? Emir verirsen böyle olur. Adam ol. Bir takımı gerilensin. İn. Yakalayacağım seni. Saldır saldır. Hayvan gibi saldır. Anacığım. Hoş. Allah. Evet, öldük. Üçüncü müyüz? Neden? Şimdi her oynayışımda bir ödül kazanıyorum ya. Çiçek saçlı. Ne oldu lan orada?
Boş. Langıdı lang lang. Bir tane daha vurdum. Tot çat. Bir tane daha doğurdu. Teşekkür ederim Mike. Ben bro mu? Ben broyum. Ben broyum. Ben bro. Yardım etsene. Adam ediyor da zamanında atmıyor ki. Zamanında at lan. Ben de maçı atacağım mı? O zaman da yapamıyorum. İki ödül kazandık. Bir bu. Bir bu. Lang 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 lang. Epic iki yüz altı. Çok iyi. Güzel kutuyu ne zaman alıyoruz? on savaş mı? beş savaş daha kazanırsak gizemli kutu alacağız. Keşke yirmi savaş kazan deseydi de efsane kutu kazansaydık. Elisa mı? Galiba da Esila ama ne yüzünden anlayamadım. Yemek uçum. Tamam tamam tamam. Ben aç değilim anne. Ay baba. Neden? Ee, çok iyi. Ee, çok güzel. Willy, Willy. Kasayım şunu şöyle o. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Bütün aksesuarlarını alıyorum. Çat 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 çat. Çok güzel. Shelly aksesuar gelmeyecek. Tamam, şunu seçiyorum. Evet.
Elmas kapmaca oynayayım. En yakın düşmanı hızlı. Langıdı lang lang langı lang lang sang sang güderi. Sana ne istemedi vurursan? Ananı. Yandım yandım yandım. Hoş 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 hoş. Boris bizi öldürdü. Ama artık onun adı Bobby. Şunu öldürsek zaten yarısını almış oluyoruz. Sıkarım ha. Karşıma çıkana. Şunu alın, şunu alın, şunu alın ha. Şimdi saklanın işte. Saklanmak yok kardeş. Saklanmak var. Takım arkadaşımı öldürdüm. Altı savaşını. Bak dostum, işte bunu hiç sevmedim. Kulüp, kulüp istiyorum ben. dört yüz kupa olunca kulübe katılacağız. Yani şuralarda bir yerde olacak, bekle. Bakalım. O, B, O, B. B, B, O, B, O. Çok var. E, bu maçtan sonra video bitiyordur. One, two, three, four.
Nerede? Aynen Nita kırmızı ya. Acımayın kırmızılara. Anam ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldüm. Neden? Hoş. Kabadayılı severim. Şaka hiç sevmem. Ölür gelirse dur toplayak sonra. Bay bay yapak. E ya da bir maçta oynayıp bir süper ender karakter mi alsak? Bence öyle yapak ya. O iyi. Bak yapma. Gel lan buraya acıma. Şimdi gel gel. Bunlar da burada oyun oynuyor. Saklambaç mı oynuyorsunuz lan? Biz bu maçı bir ihtimal kaybedeceğiz. Lan ya yeter. Lan gelsene. Ha, aferin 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 aferin. Nita'nın ayısı. Karşı takımdaki şeye saldırın. Şu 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 şu. Ha şu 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 şu.
Shelly'e saldırın. Bunlara değil. Bunlarla ilgilenmeyin. Ha, vur vur vur. Ananı. Nita vur şuna. Nita vur şuna. Vur vur vur. Ya. Neyse bugün videomuz bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Abone nasıl olacaksınız? Tabi o kırmızı butonu döverek. Sonraki video görüşürüz. Bay bay.